Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Biraz hastayım, özür dilerim. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere mouse tanıtımımı yapacağım ve yeni mouse'uma bakacağız. O zaman hemen kamerayı kendime bir çevireyim arkadaşlar. Şimdi ilk mouse'umuz Logitech'in normal mouse'u. Tek bu tuşlar var. Şu artı tuş çalışmıyor. Şu iki tuş çalışıyor ama şu an. Yani böyle bir mouse. En kötü <laughs> mouse'um bu. Siz 10 üzerinden kaç söylersiniz. Bir de bunun klavyesi var. Hemen göstereyim. Evet, bir de onun klavyesi var arkadaşlar. Böyle o da çalışıyor. Ama bence benim puanım 10 üzerinden 6. Yani benim puanım o arkadaşlar. İkinci mouse'umuz da bir ofis mouse'u. Craft Rice ve Sarı Oyuncu'da bayağı işe yarıyor. Ama drag click neyse ki yok. Bir de burada iki çarpı tuşumuz var. Yani bir tek artı 2 GPS arkadaşlar. Şimdi bu mouse da böyleydi. Bunu da artık yerine koyabiliriz. Şimdi ikinci mouse'umuz. Bu bilgisayarımın kendi mouse'u ve drag. Bunları ben kendim yaptım. Drag yaptım. Bakın. Hemen. Hatta göstereyim hemen şöyle. Evet, göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen. Lan doğru ya. Mouse'un kablosu çıkıp beynimiz yok. Hey, dur. Lan oğlum buradan takılıyordu ya, tamam. O zaman hemen tekrar şöyle bir çevireyim. Ben bir takayım arkadaşlar. Evet. Evet, şu an gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi hemen şöyle Click Marathon'a bir girelim. Evet. Buradan hemen. 3, 2, 1. Yandırağı biraz kötü arkadaşlar. Şöyle hatta gelin bir Craft Rice'da deneyelim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hemen. Şimdi GPS'i göremiyorsunuz. Ben size söyleyeceğim GPS'i. Hemen. Bir dakika. Hemen. 10, 11, 12 GPS falan yapıyoruz. Hemen çıkartalım.
<laughs> Düştü lan. Kayıt durmadı değil mi? Durmamış, tamam. Hemen. Ve son olarak profesyonel mouse arkadaşlar. Mouse cırt cırtlı abim. Cırt cırtlı. Burada da kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Robin Aras'a da meydan okuyorum buradan. Şuna bakın, bir de cırt cırtlı. Ben bunu kullanıyorum. Şimdi mouse'a gelelim arkadaşlar. Kumaş kablosu var ve bu tam olarak Minecraft için tasarlanmış. Yani Craft Rise ve son oyuncu için tasarlanmış. Ve mouse'u görmek hazırlanın. Bak niye Minecraft diyorum? Çünkü şu kablosu kare kare abi. Bak kare kare. Şimdi bu oto tıklama, bakın basılı tutacağım hemen. Basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi Robin'le arası da meydan okuyorum arkadaşlar. Hemen drag deneyelim. Evet. <gasps> 10, 16. Oğlum GPS limitini açtım lan. Tekrar. Şu an siz göremiyorsunuz ama. Çok iyi bu ara. DPI de hızı ölçüyor. GPS limitini aşınca size göstereceğim. Pardon, şuraya basılı tutuyormuşum. Şöyle ayağa kalktım. Drag oluyor ama şu an yapamıyorum. Bir de led ışıkları var. Şu altına bak. Böyle gözüküyor ama elimize tam uyuyor arkadaşlar. Bir de jitter deneyelim istiyorsanız. Hemen şöyle. Bir dakika, kamerayı bu uzatayım. Zınk. GPS nerede lan? Aa, buradaymış. GPS ne yapıyorsun? İyi, senden ne haber?
GPS. 1, 2, 3, 4. 10 GPS yapıyorum lan.